Atatürk'ün kuralları gökten indiği iddia edilen kitaplara göre değil, bilime göre alırız diye bir lafı var.
No. Hazreti Atatürk biliyorsun şöyle konuştu insanlarla. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir. İyi eğitim alan vizyoner Türk subayları, başta Atatürk olmak üzere, dedi ki böyle olsun, böyle olmak zorunda. Yoksa yok olacağız. Mesela şunu unutuyorlar. Böyle olmadığı zaman biz yok olmanın eşiğine geldik. Çünkü dünya nasıl çalışıyordu? Bunu unuttuk. Grup Osmanlı diplomatı Rusya'da Abhazya'yı veriyorlar. Nasıl veriyorlar ama? Ölçek, hani harita ölçeği vardır ya. Orada hiçbirisi yetkin değil ve Ruslar bunlarla bir pazarlık yaparken bunlar yanlış hesaplamışlar ölçeği. Ulan diyor bu Ruslar da deli diyor. Yani çarın bahçesi bize dedikleri topraktan büyük diyor yani. Hani öyle bir hesap.
Bayağı ciddi bir <laughs>
Tabii. Abhazya. İşte üçgenin iç açıları üçgenine göre değişir diyor. Bu adam subay mesela böyle. O subayın matematik bilmesi gerekir, sebebi şu. İstatistik hesapları yapar. Yapmak zorundadır. Kurmaylığın şartıdır bu. İki topçu sınıfından subaylar kafadan trigonometri sorunları çözerler. Bunlardan uzaklaştığımız için o hale geldik. Ve adam bunu bildiği için diyor. Bu arada bu şu da demek değil. Gökten indirildiği kitaplar yanlıştır, şudur budur. Kardeşim doğruysa zaten bizim istediğimiz olur. Cennetin Krallığı filmindeydi galiba. Herhalde kalede cesetler vardı. Yakmaları gerekiyor. Rahip de diyor ki yakarsanız ruhları işte kıyamete kadar azap çekecek. Dönüyor rahibe diyor ki Tanrı anlayacaktır lordum. Anlamıyorsa zaten Tanrı değildir diyor.